Arkadaşlar yeni güncelleme detayları falan paylaşılmış. Bunlara bir beraber bakacağız. Ee, yeni sneak peek'ler de paylaşılmıştı. İki sneak peek gelmiş. Bir Hellstorm için bir de Mephisto için. Ee, bunlar için arkadaşlar video çekmeye fırsat bulamadım ama zaten bundan bahsetmiştim gelebileceğinden falan. Burada da daha detaylı bir şekilde zaten bakacağız bu karakterlere. Şimdi bu arada Mephisto'nun gelmesi oldukça iyi oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu karakter doğal kategori üç olan bir karakter ve muhtemelen çok da sağlam olacak. Umarım e, sağlam da olur. Oyunda zaten daha detaylı bir şekilde yine bakacağız. Arkadaşlar burada bu karakterin bu kostümle beraber evrensel olacağı söylenmiş. E, önceden bu karakter bildiğiniz üzere ışındı. Şimdi bu P V P açısından çok daha iyi olmuş olsa da P V E açısından biraz kullanım alanını falan değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü ışın süper kötü tamamen e, farklı noktalarda kullanılıyor. Evrensel süper kötü daha farklı noktalarda kullanılıyor. Açıkçası eğer P V E'de sağlamsa bu karakteri çok etkili bir şekilde kullanabiliriz. Çünkü e, bu, bu durum yani bu karakteri Loki ile aynı kategoriye sokuyor arkadaşlar. Çünkü Loki karakteri de evrensel süper kötüydü. Bu karakter de gene evrensel süper kötü olmuş ama Loki karakteri aynı zamanda uzaylı bir karakter. Bu karakter diğer olmuş. Yani türü diğer diye geçiyor. E, o yüzden de hani uzaylı olmadığı için uzaylı günlerinde bu karakteri kullanamayacağız. Tabii biz uzaylı günlerinde aynı zamanda e, Gladiator karakterini de kullanıyoruz ama İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda süper kötü uzaylı diye bir gün de var. Orada tabii daha çok Loki kullanılıyordu. Bu karakter uzaylı olmadığı için orada kullanamayacağız. Şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar bu arada bu karakterin kostümü bin dokuz yüz elli kristale satılacakmış indirimli olarak. Şimdi biz normalde bir karakterde yani bir karakter güncelleme aldığında kostümünü bin elli kristale alıyoruz indirimli olarak. Ama bu karakter doğal kategori üç olduğu için dolayısıyla kostümü de pahalı oluyor. Tıpkı e, Sentry ve Null karakterleri gibi. O yüzden biraz daha fazla kristal vereceğiz. Yani eğer bu verdiğimiz kristale değerse tabii ki bu kostümün de alınmasını ben tavsiye edeceğim. Şimdi şöyle bir yukarı çıkalım. Kostüm etkisinde arkadaşlar uygulanacak olan kendisi diyor. Zincir darbe hasarında yüzde yirmi beşlik bir artış gayet güzel. Ee, verilen ek delme hasarında yüzde beşlik bir artış. Bu da oldukça güzel. Süper zırh ve defanslarda da yüzde ellilik bir artış oldukça iyi. Liderliğinde süper kötü müttefiklere e, ateş hasarında yüzde otuzluk bir artış veriyormuş ve tüm zayıflatmaları da kaldırıyormuş süper kötü müttefiklerden. Bu da bu da gene güzel. Daha sonrasında kategori iki pasifinde kendisine veriyor arkadaşlar. Ee, ne diyor? Yetenek ve bonus hasarda artış. Daha sonrasında e, yansıyan etkilerden gelen hasarda yüzde yetmişlik bir azalma, e, tüm saldırıları yansıtma ve alınan temel hasarda da yüzde kırklık bir azalma sağlıyormuş. Oldukça güzel etkiler var. Birinci yeteneğinde arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Burada dikkat ettiyseniz.
İki ayrı özellik e, takımı sayılmış burada. Yani birini arkadaşlar bir yetenek kullanıldıktan sonra aktif edebiliyorsunuz. O da nasıl oluyor? Şurada zaten yazmış. Ne diyor? Hellfire is used diyor. Yani şu yetenek, ikinci yetenek. Siz ikinci yeteneği kullandığınız zaman bu karakterin yetenekleri tamamen değişiyor arkadaşlar. Çünkü bu karakter form değiştiriyor. Yani bu normal base formunda da var ama base formunda e, üçüncü yetenek de vardı. Bu kostümle beraber bunu ikinci yeteneğe taşımışlar. Yani şu Hellfire e, yeteneğine. Bunu kullandığınız zaman işte Mephisto dediğim gibi form değiştiriyor. Ee, ve e, verdiği yani yetenekleri kullandığınızda aldığınız etkiler de tamamen değişiyor. Mesela burada baktığımız zaman ne diyor? Uygulanacak olan düşman kapan, sers, e, susturma, burada aktif buff'ları kaldırma, felç etme falan var. Burada burada özellikler aynı, sadece şuradaki aktif buff'ları kaldırma olayı burada yok. İkinci yetenekte gene bir bakalım ne varmış diye. Gerçi ikinci yeteneği eğer bir kere kullanırsak bir daha kullanmayacağız. Hani P V'ye mi P V P'ye mi dönüyor henüz onu tam bilmiyoruz. Ona da bakacağız. Ee, gene şu kısım geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bu yetenekle biz e, şeyini değiştiriyoruz. Özelliklerini değiştiriyoruz. Üçüncü yetenekte ne diyor? Yakma, kırık var. Burada da yakma, kırık ve kendisine uyguladığı bir takım özellikler var. Ee, bu ikinci yetenek kullandığınız zaman değiştiğinde. Burada da işte saldırı defans artışları, kritik oranında artış falan filan gibi özellikler var. Dördüncü yeteneğine bakalım bir de. Arkadaşlar şu kısımda ne diyor? Uygulanacak olan düşman diyor. Aktif buff'ları kaldırma var. Ee, burada bir felç etme falan var. Zihin kontrolü var. Daha sonrasında alınan, şey verilen hasarda yüzde yirmilik bir artış. Yani daha doğrusu arkadaşlar siz düşmana bu etki uyguluyorsunuz. Daha sonra sizin verdiğiniz hasar yüzde yirmi artıyor. Yani düşmanın aldığı hasar yüzde yirmi artıyor. Sizin verdiğiniz hasar da dolayısıyla artmış oluyor. Burada bir defans azaltma falan var. Şurada e, bir takım delme etkileri falan var. Can yenileme falan var. Yani burası biraz P V P'lik duruyor. Şu kısım da biraz daha P V'lik mi duruyor? Bir bakalım. Hmm, evet. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şurada ayrı bir özellik yazmış. Şurada ayrı bir özellik yazmış. Burada V P E T özelliği devreye giriyor. Burada e, şey hedeflemeyi yoksa uygulayan düşmanlara saldırmayı olanak tanıyan bir özellik var. Yani şu kısım P V P'lik, şu kısım biraz daha P V E'ye kayıyor. Gene şuraya baktığımız zaman da muhtemelen benzer şekildedir. Aynen burası biraz daha P V E, burası biraz daha P V P'lik gibi duruyor. Yani arkadaşlar şimdi göründüğü kadarıyla hani oyunda test etmeden kesin bir şey demek mümkün değil ama göründüğü kadarıyla normal formunda P V P'lik olacak bu karakteri siz ikinci yeteneği kullanırsanız eğer bu karakter dönüşüm geçirdiği zaman bu karakter P V E'ye dönecek. Yani bu şekildeymiş gibi görünüyor ama tabii oyunda daha detaylı bakmak da gerekiyor. Yani karakter genel olarak açıkçası güzel görünüyor. Ben e, şimdilik beğendim diyebilirim karakteri. Şöyle biraz yukarı çıkalım. Ama e, test ettikten sonra daha doğru bir yargıya varabiliriz. Arkadaşlar Hellstorm karakterine gelecek olursak evrensel ve kahramanmış bu karakter.
bin elli kristale satılacakmış kostümü. Şimdi şöyle bakıyorum, kostüm etkisinde kategori iki pasifinde ya da kategori bir pasifinde herhangi bir destek özelliği yok. Dikkat ettiyseniz hepsi kendisine veriyor. E, verdiği etkiler neymiş? İşte zincir darbe hasarında artış, hedefin kaçınmasını yok sayma falan filan var. Daha sonrasında şurada işte yetenek bonus hasarda artış, alınan hasarda azalma gibi etkiler var. E, yani bu şekilde gidiyor. Şöyle bir bakalım gene. Yani biraz daha P V E'lik mi duruyor? Yok, biraz birazcık yani arkadaşlar şimdi P V P'lik diyeceğim. Hani P V P etkileri var. Mesela şurada aktif buff'ları kaldırma falan filan var. Ee, onun dışında şurada bir can yenileme falan filan var. Yani bunlara baktığım zaman P V P'lik diyeceğim ama bunlar dışında çok bir P V P özelliği yok bu karakterin. E, P V E'lik diyeceğim. P V E'de de çok bir ekleme falan yapmamışlar. Hani çok fazla e, buff göremiyoruz. Yani hasar artışı olsun ya da saldırı artışı. Yani var da ufak tefek var. Yani çok iyi görünmedi bana açıkçası. Ben bu karakteri destek yapmalarını tercih ederdim ama onu da yapmamışlar. Umarım iyi çıkar. Oyuna daha detaylı bakarız buna da. Arkadaşlar Mephisto ve Hellstorm karakterleri kategori dört oluyormuş. Ondan bahsetmiş. Mesela Mephisto'nunkine bakalım kategori dört yeteneğinde ne varmış diye. Uygulanacak olan kendisi diyor. E, Max Y P'de yani canınızda yüzde ellilik bir artış sağlıyormuş. Aynı zamanda da e, enerji saldırısında da gene artış sağlıyormuş bu karakter. Yani arkadaşlar bu karakterin bu özelliği bizim hem P V'de hem P V P'de işimize yarayabilir gibi duruyor. Umarım o şekilde de olur. Bakalım. Hellstorm karakterine bakalım. Ne diyor? Uygulanacak olan kendisi diyor. Hmm, evet. Bu element hasarlarının tamamının yüzde on kadarını topluyor. Daha sonrasında verilen hasarda da artış sağlıyor herhalde. Bakalım. Evet, biraz elemental hasarda da artış sağlıyor. Yani biraz hasar artışı var gibi düşünebilirsiniz. Daha sonrasında yeni bir artefakt geliyormuş. Mephisto için bakalım ne veriyormuş. Burası önemli çünkü. Uygulanacak olan kendisi diyor. Tüm element hasarında yüzde yirmilik bir artış ve toplam içgüdünün sıfır nokta beşi kadar daha artırıyormuş. Yani biraz daha sağlam bir artefakt verebilirlermiş. Şimdi arkadaşlar bu karakterin aslında, e, şu anda dirilmesi var normalde de. O yüzden ben artefaktında hani zaten dirilme gibi, ki zaten dirilmesi var, ya da ölümsüzlük gibi bir şey beklemiyordum. Yani hasar artışı aslında güzel. Fena bir artefakt değil ama daha iyisi olabilir miymiş? Olabilirmiş. Bence bir iki bir şey daha ekleyebilirlerdi buna. Tamam, element hasarında artışımız var ki bu karakter de elemental bir karakter. O yüzden hasarımızı yüzde yirmi kadar artıracak. Bu e, altı yıldız artefakt için geçerli bu arada. Buradaki yüzde yirmi değeri. dört yıldız bir artefakt varsa değer biraz daha düşük olacak. Hani o açıdan düşünün. E, ama altına da mesela bir iki bir şey ekleyebilirler. Mesela Y P artışı ya da atıyorum süper kötü tarafa verilen hasarda artış gibi. Bir iki bir şey daha eklenseydi çok daha sağlam bir artefakt olabilirdi. Bu haliyle de gene fena değil ama. Bunun dışında da ufak tefek düzeltmeler var. Burada da önemli bir şey varsa size daha sonra aktarırım arkadaşlar. Şimdi geçelim etkinliklere.
İlk olarak şurada bir paket var. Bir şey satıyorlar herhalde. Ne varmış? Ee, biraz kategori dört malzemesi, kristal. beş yıldız Mephisto artefaktı var. Güzel. yüz dolar. Arkadaşlar çok fazla, kesinlikle gerek yok. Buraya da geçiyorum. Şurada bir birkaç etkinlik varmış herhalde. Onlara bakalım. Arkadaşlar tüm kostümler yüzde kırk indirime girecekmiş ama bunu zaten Black Friday'de yapacaklar. O yüzden de şimdilik çok e, gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani çok ihtiyacınız olan kostümler varsa eğer alabilirsiniz ama onun dışında hani Black Friday kristalinizi saklarsanız biraz daha iyi olur. Çünkü orada yüzde elli indirim oluyor. yüzde kırk olmuyor. E, Kahraman büyüme bonus görevi var ama çok önemli ödüller yok. Geçiyorum. Sıralamalı savaş Hellstorm karakteri için geç, e, geliyormuş ve kristal ödülü veriyormuş arkadaşlar. Burası güzel. Daha sonrasında evet şöyle puan topladığımız bir e, etkinlik var. Bu puanları topladıkça da şu seviyeleri açabileceksiniz. Şu kısmı alabilmek için arkadaşlar para vermeniz gerekiyor. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum ki zaten ödülleri de çok iyi değil. Bu kısmı ama her oyuncu alabiliyor. Burası da güzel. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Enerji bonus görevi var. Enerji harcadıkça belli ödüller alabiliyorsunuz burada. Yani çok önemli ödüller yok burada da, o yüzden geçiyorum. yedi gün giriş etkinliği geliyormuş arkadaşlar. Kristal ödülü yok. O yüzden çok önemli değil. Geçiyorum gene. Ee, her hesaba şunlar gönderilecekmiş. Buraya da geçtim. Daha sonrasında evet baş düşman açmada yüzde ellilik bir indirim olacakmış. Yani bu sadece baş düşmanları açmak için değil, baş düşman görevlerini tamamlamada da işinize yarıyor. Mesela atıyorum e, geldiniz yirminci seviye, otuzuncu seviyeye atıyorum bir görevi geçemiyorsunuz. Onu mesela açmak için kristal istiyor ya, onda yüzde elli indirim oluyor mesela. Onu da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında artefakt çıkarma ücretinde yüzde elli indirim olacakmış. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Daha sonrasında şu bir yıldızla altı yıldız arasındaki şey arasında artefakt veren sandıktan dükkana eklenecekmiş. Bunu da bence almanıza gerek yok. Black Friday'de almanız daha iyi olur. Daha sonrasında da arkadaşlar yeni bir etkinlik geliyor oyuna. Ee, sıralama turnuvası diye. Buna sadece belli başlı oyuncular katılabilecekmiş sanırım. Evet. Şurada e, sadece on altı ajan katılabiliyor diyor. Yani bu, bu çok gereksiz geliyor arkadaşlar bana. Hani niye diyeceksiniz? Yani oyun, koskoca oyunda sadece on altı kişi alacaklar. Bunlarla bir turnuva yapacaklar. Biz de ne yapacağız? Sadece izleyeceğiz herhalde. Yani ben bunların içine girsem bile gene gereksiz. Yani belki biraz çabalayıp ilk on altıya girebilirim bir ihtimal ama gene gereksiz. Yani ben atıyorum ben oynayacağım burada, siz izleyeceksiniz. Ne kadar saçma ya. Yani bu şey gibi olmuş hani e, ittifak turnuvası var ya, orada da mesela on altı ittifak savaşıyor.
E, geri kalan e, ittifaktaki üyeler de mesela oturup izliyorlar. Hani ya da şey veriyorlar, destek veriyorlar falan. Ya ödülleri iyi olabilir. Mesela burada ödüllerinden falan da bahsetmişler. E, bu savaşa katılan ajanlar için şu tarz ödüller olacakmış. İşte tanrı taşıdır, şudur, kristaldir falan filan. E, işte destek veren ajanlara da herhalde burada onu kastetmiş. Şuradaki ödülleri falan alabilecekmişiz herhalde biz de. İşte tanrı taşıdır, kategori dört malzemeleri, C T P falan da var. Oldukça iyi. Ama yani de-, demek istediğim çok gereksiz ve saçma bir... E, ödülleri iyi olabilir. Tamam, güzel. Hani iyi ödüller veriyorsunuz. Ama bundan aldığımız bir zevk yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Oturup onları izleyeceğiz. Yani saçma sapan işler, yemin ediyorum. O yüzden arkadaşlar ben bunu çok sevemedim. Bilmiyorum, seveni varsa da bir şey diyemem ama yani çok benlik bir şey değil yani. Biraz sıkıcı bence. Evet. Arkadaşlar burası da bu kadar. Son olarak herhalde bir sa-, e, satış daha var. Ona da bir bakalım. Evet, şöyle bir, bir iki paket var. Sandıktan çıkabilecek ödüller de oldukça kötü diyebilirim. Bunu da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar genel olarak güncelleme notları ve event notları bu kadardı. E, Mephisto fena görünmüyor. Ben şahsen hani iyi gördüm, e, karakteri. Türünün değişmesi biraz değişik olmuş. Umarım işimize yarar. Onu da bakacağız. E, P V P'de, P V E'de falan ne kadar sağlam olduğuna da bakarız. İyi bir deneriz arkadaşlar. E, onun dışında etkinlikler falan da gene fena değil. Bakalım. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.